3-9 Eylül tarihleri Halk Sağlığı Haftası olarak idrak ediyoruz. E, halk Sağlığı kavramı aynı zamanda Önleyici Hekimliği, Koruyucu Sağlık Hizmetleri e, konusunu e, ön plana çıkartıyor. E, Düzcemizde Düzyamızda Sağlık Müdürlüğümüz koordinasyonunda Önleyici Sağlık Hizmetleri, yani Halk Sağlığı diye adlandırdığımız alanda olabildiğince etkili vatandaşlarımızın ayağına kadar gidip Gezici Sağlık Hizmetlerimiz e, söz konusu. Bu noktadaki başarılı çalışmalarımızı daha ileri taşıma noktasında yeni planlamalarla arkadaşlarımızın özverisiyle sahadayız, sahada olmaya devam edeceğiz. İlahiyatımızın sağlık kapasitesini her geçen gün çok daha iyi bir noktaya götürdüğümüzü hep beraber müşahede ediyoruz. Ama şehir merkezinde bulunan sağlık imkanlarının kırsala doğru da taşınması noktasında mobil hale getirme konusunda Birkaç vizyoner çalışmamız da oldu. Türkiye'de farklı ilahiyatlarımıza ve merkezi teşkilatımıza örnek teşekkür edecek. Bu noktada biraz önce de ziyaret ettiğimiz Ketem aracımız ve sigara bırakma ünitesi tarzındaki araçlarımız artık halk sağlığı konusundaki çalışmalarımızı belli kapalı çatılı bir üniteden mobil şekilde insandan ayağına kadar götürme noktasına doğru taşımış durumdayız. Bu noktada valiliğimiz koordinasyonunda bu işleri yürüten sağlık müdürlüğümüzün Halk Sağlık Departmanımızın ve tüm sağlık çalışanlarımızın emeklerine sağlıklı hepsine yürekten kutluyorum. Herkese sağlık dolu günler temenni ediyorum. Sizde tansiyonunuza bakın Sayın Ali. Ben tansiyonu evet. Orta sol. <laughs> evet. Yok canım, bacıya girecek kadar değil Normal. 210. İyi. Yani, Evet, şimdi kızı eserimizden uzayıp, elimizden. Şimdi böyle yediğim kızı diğer bakışımız. Nereye Evet, alıp kalıya muslu. Ya da samatlar ama. Süre falan ya.